Yayınıma hoş geldiniz. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Muhammed Kureyşi bizzat Amerika Birleşik Devletleri'nin emriyle tutuklanıyor. A B D darbesiyle göreve gelen Shahbaz Şerif, Türkiye ve Azerbaycan sevdalısı, Türk İslam dünyası sevdalısı İmran Han'dan sonra Dışişleri Bakanı Şah Muhammed Kureyşi'yi paramiliter güçler tarafından tutuklatıyor. Şu görüntüler Pakistan'a yakışmıyor. Pakistan nükleer güce ulaştıktan sonra yöneticilerinin başından darbe bitmiyor. Kim bu duruma son verecek? Kim bu yapılan yanlışlığa son verecek? Kardeş Pakistan halkı artık bu darbeleri sona erdirmeli. Gerekirse Pakistan Genelkurmay Başkanlığı ve paramiliter grupları yöneten erk, halk tarafından tasfiye edilerek yeniden bir düzen getirilmeli. Pakistan'ın şu anda paramiliter grupları ve Pakistan'ın ordusu A B D güdümünden çıkarılmalıdır. Generaller yargılanmalıdır. Bütün Pakistan bu ülkede birleşmelidir. Üzülüyorum bu görüntüleri görünce. Türkiye sevdalısı diyoruz. Gelin Şah Muhammed Kureyşi'yi isterseniz Türkiye ile ve Azerbaycan'la iletişimlerine bakalım. Şimdi Dışişleri Bakanımız, eski Dışişleri Bakanımız Sayın Çavuşoğlu'nun görevdeyken şimdi Pakistan'da A B D istedi diye tutuklanan, evet A B D istedi diye tutuklanan, bir nevi işkenceler gören Kureyşi ile görüşmesi ve kardeşliğimizin ilanı. Pakistan Rusya ile savaş durumundayken ordusunu önümüze kattı. Nükleer silahla tehdit edilmiştik ve demişti ki Pakistan, ey Türkiye, tüm silahlarımla yanındayım. Neyi kastetmişti dersiniz? İşte kastettiği buydu. Nükleer silahlarımla yanındayım, merak etme. Rusya sana konuşamaz diye. Bu yiğit kimdi? O dönemki Başbakan İmran Han. Arkadaşlar, bu değerli insanları unutamayız. Yayınlarımızda lütfen destekleyin. E görevdeydi, gitti. Yok öyle bir şey. Pakistan'ın Genelkurmay Başkanlığı A B D ne zaman isterse bir darbe gerçekleştiriyor. Bu son bulmalı arkadaş. Bu son bulmalı. Pakistan'ın hür iradesine yapılan müdahale bir darbedir. Şahbaz'ın yaptığı da darbedir. Ve Şahbaz'ı istemiyoruz. İmran Han'ı ve Dışişleri Bakanı Kureyşi'yi tekrar istiyoruz.
Birbirlerine kardeşten öte sarılarak sevgilerini ve muhabbetlerini bildirdiler. Türkiye'ye olan sevgisi Sayın Kureyşi'nin oldukça yoğun ve fazlaydı. O dönemleri hatırlayın. O dönemler Türk İslam dünyasına muazzam destekleri olan ve bu güzel insanı sen geliyorsun, o hoyratça paramiliter gruplara tutuklatıyorsun. Yok öyle bir yağma. Bunların hepsinin bedelini ödeyecekler. Kureyşi'nin yanındayız, İmran Han'ın yanındayız. Ve kardeş Pakistan halkı mutlaka ama mutlaka kardeşlerimizi, evet kardeşlerimizi bir şekilde İmran Han'ı ve Kureyşi hükümetini mutlaka yeniden getirecek. A B D'nin şu anda darbesiyle gelen Shahbaz'ı istemiyoruz. İstemiyoruz. Bakın, Pakistan Dışişleri Bakanı Kureyşi Bayramov'la yaptığı birçok görüşme var. Ve Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda, İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonraki durumda, Rusya'nın baskısına maruz kaldığında, Ermeni saldırılarına maruz kaldığında Pakistan'dan özel silahlar Azerbaycan cephelerine gitti. Ama Azerbaycan için önemli olan şuydu: sırtını güveneceği bir yere daha dayamak. O da Pakistan'da arkadaşlar. Pakistan nükleer güç olması hasebiyle Azerbaycan'a karşı yönelecek tehditlere karşı her türlü silahımızla yanınızdayız diyerek ikinci krediyi de Azerbaycan'a açmıştı. Bu kredi bildiğiniz kredilere benzemez. Bu kredi harp, askeri anlamda silah vermek, yani senin için savaşırım anlamına gelen cümlelerdi. Hey gidi günler hey! Sizin yaptıklarınızı unutacağız mı Sayın Kureyşi? Ama Pakistan halkına görev düşüyor. Pakistan ordusunun düzenlenmesi, Pakistan ordusundaki Amerikancı subayların tasfiye edilmesi gerekiyor. Kardeş Pakistan'ın özgürlüğü, kardeş Pakistan'ın nükleer silahlarının güvenliği, Pakistan ordusundaki A B D yanlısı o tandanslı generallerin tasfiyesiyle mümkündür. O ziyaretler daha dün gibi aklımızda. Azerbaycan belli dönemlerde stres yaşadığında devamlı generaller, devamlı generaller nerelerde bulunurdu? O dönemleri hatırlayın. Evet, o dönemler dünya pandemiyle uğraşıyor ve ülkeler arası durumlarda durumlar böyle. Tabii ki koronadan dolayı İran Dış, e, Pakistan Dışişleri Bakanı el arkada. Korona, evet korona ve bel rahatsızlığı muhtemelen olabilir. Yoksa konu olduğu zaman devamlı el arkada olmaz. Muhtemelen yaşından dolayı koronaya karşı önlemler almış. Pakistan dedim ya, Türk İslam sevdalısı bir Dışişleri Bakanı'na sahip ve iki ülke Dışişleri Bakanları sayısız defa görüşerek birbirlerine destek olmak ve ülkeler arası ilişkileri ve tabii ki gücü daha da büyütmek istemliydi.
Bu birliktelik birilerini rahatsız etti. Bu birliktelik başta A B D'yi rahatsız etti. Gördüğünüz gibi bu karelerde bu birlikteliğimize karşı, bu samimiyetimize karşı olanların tabii ki niyetleriydi. Biz Pakistan'ı unutmadık. Biz Kureyşi'nin yanındayız. Dedim ya, biz İmran Han'ın yanındayız. Kötü gün dostudu onlar. Kötü gün dostu. En sıkışık olduğumuz, askerlerimizin İdlib'de saldırıya uğradığı an İmran Han'ın açıklamasını nasıl es geçebilir, nasıl unutabiliriz arkadaşlar? Bu sebeple artık ok yaydan çıkmıştır. Kardeş Pakistan'ın meselesi bizim meselemizdir. Ama şu bir gerçek ki kardeş Pakistan'ın şu anki yönetiminin özellikle Karabağ Savaşı ve dünya olaylarına karşı sessizliği, Türk İslam ülkeleri arasındaki duruşta Pakistan'ın isteksizliği, tatbikatlara katılmayışı çok anlamsız. Düşünün, Sayın Kureyşi'nin Pakistan'ın şu an apar topar gözaltına alınan Dışişleri Bakanı'nın ve tutuklanan Dışişleri Bakanı'nın bu hali utanç vericidir. O bakana yapılan büyük bir ayıptır. Pakistan paramiliter grupları kapatılmalı ve Pakistan Genelkurmay Başkanlığı A B D'li subayları ihraç etmelidir. Bunun başka yolu yoktur. Türkiye, Pakistan birbirine lazım iki müttefiktir. Bu müttefiklik kardeşliktir. Bakışlar, birbirlerine bakışlar, birbirlerine muhabbet neyi göstermektedir? Kardeşliğimizin ne kadar büyük olduğunu, bizi ne kadar sevdiklerini göstermektedir. Artık yeter. Artık kardeşliğimizi daim etmek ve onlara sahip çıkma günüdür. Türkiye tabii ki ilişkilerde özellikle birçok olayı, birçok gelişmeleri görmekte. Ama bir şey var ki artık karar vermek ve bu yönde kardeşlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan eski genetik ayarlarına dönmeli. Bunu sağlamalıyız. Şimdi bu görüntüye bakın. Pakistan, Türkiye ve Azerbaycan. Üç kardeş ülke dünyaya mesaj verdi. Türkiye ve Azerbaycan sevdalısı Pakistan'ın eski Dışişleri Bakanı apar topar bu şekilde cezalandırılıyor. A B D istiyor, cezalandırılıyor. Yok öyle ya ama. On, işte onlar görevdeyken askerlerimiz ortak tatbikatlar yapıyordu. Şimdi A B D Şahbaz'a adım attırmıyor. Çünkü kendisi getirdi. Nasıl getirdiğim gibi götürürüm diyor. Korkutuyor onu. Çünkü Pakistan Genelkurmay'ın içerisinde ne yazık ki A B D'li o komutanlar ülkelerine ihanet ediyorlar. Gördüğünüz gibi bu kareler her şeyin göstergesi. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Pakistan. Bir an önce Sayın Kureyşi'nin, Sayın İmran Han'ın yeniden görevden görmek, yeniden, yeniden onları bu güzel ülküde beraber görmek istiyoruz. Geçmişteki bu görüntüler o zamanki birlikteliğin ne önemli kanıtıydı. Batı'ya ne mesajdı değil mi? İnşallah bu mesajları vermeye devam edeceğiz. Lütfen yayınımı izlemeyi, arkadaşlarınıza bu yayınımı paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve katılmayı, bu yayını beğenmeyi unutmayın. Sizin sesinizi desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.